Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate'e devam ediyoruz. Bugün başkente ofis açacağım arkadaşlar. Yolculuğumuz AŞTİ'ye olacak. Hemen seçelim. Ankara nerede? Aa, bitti. Ankara yok. Ha, fiyattan dolayı mı? Fiyattan dolayı listenin alt sıralarında galiba. Ankara burada arkadaşlar. 234.000 buraya ofis açma bedeli. Hemen açalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ofisi yükseltelim mi? Bir de yükseltme yapalım buna. Ankara. Bir kere daha yükseltebiliyor muyuz? Altınımız var. Sıkıntı yok. Yükseltelim. Tamamdır. Şu an gayet güzel oldu. Sefer haritamıza gelelim o zaman. Şimdi Ankara'ya gideceğiz ama nereden gideceğiz? Nereden gidelim? Kocaeli'den mi gitsek? Amasya'dan gidelim mi? En son Amasya'yı açmıştık. Hemen peşine de Ankara'yı açtık. Amasya'dan gidelim arkadaşlar. Bakalım mesafe ne kadar? 344 kilometre yol, 291 lira yakıt masrafı. İkram yine alacağım. Hadi bakalım. Sefer saatini de yine gündüz saatine getireyim. 7 iyidir. Gayet güzel. Tamamdır. Onaylayalım. Şunu da hemen başlatalım. 41 bilet satıldı. 5 koltuğumuz boş. 2400 lira seferin getirisi. Başla diyelim, oyunumuz yüklensin. Oyunumuz yüklendi. Amasya otogarındayız. Yağmurlu bir günde Ankara'ya doğru, başkentimize doğru ilerleyeceğiz. Keşke şu küçük terminalleri de birazcık şey yapsalar, düzenleseler güzel olur. Tokat'tı, Amasya'ydı falan. Peronlar bile bayağı bir dandik.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Haydi bakalım. Hemen hızlandıralım şuraları.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Muavincim bagajlarla ilgilen.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yağmur detayı da güzel ya bu oyunda. Hoşuma gidiyor yani. 41'e 41 hazırız.
Rota oluşturuldu.
Bagaj ve kapıları kapatalım. Şimdi nereden çıkıyoruz? Zaten ufacık yer ya. Buradan sola döneceğiz. Ankara yoluna doğru düşeceğiz. 343 kilometre yolumuz var.
Sola dön.
Şu kamerayı ben bir içeriye alacağım hemen.
Yolu bir kontrol edelim. Yolu solda gelen var. Sağ serbest. Şimdi çıkabiliriz. Şu sileceklerimi de ben bir çalıştırayım. Güzel. Muhtemel burada biraz dar bir yolda ilerledikten sonra çıkıştan güzel bir yola geçeceğiz. Yani bir süre böyle devam eder dar bir yolda. Yağmur da bayağı şiddetli yağıyor ha. Bayağı güzel olur.
Düz devam edin.
AŞTİ'yi merak ediyorum arkadaşlar. Oyunun içerisinde yapılan terminallerden biri ki zaten AŞTİ olmazsa olmaz. Bayağı büyük bir terminal. Yağmur durdu. Sileceklerimizi kapatalım. Hava da açtı. Güneşli bir yolda ilerliyoruz. Ha, çok mu hızlandım ben? Ben unutuyorum. Ben sürekli unutuyorum bunu. Travego 15 acayip hızlanıyor. Unutuyorum sürekli 120'yi geçiyorum. 122 falandı galiba en son. Yolcular biraz rahatsız oldular. Klima ve multimedyamızı açtım. Ondan yana problem yok. Ama şu kilometreyi sürekli kontrol etmem lazım arkadaşlar. Sürekli böyle böyle yolcuları rahatsız ederiz. Buradan sağa döneceğiz. Bayağı yavaşlamam lazım. Benim geçen buradan dönerken arkamdan biri vurdu.
Sağa
Ama yolcular sanki ben kaza yapmışım gibi sinirlendiler. Şöyle sağ aynamı açacağım. Hiçbir yere vurmadım. Acaba geçerken ben oradaki elektrik direğine mi çarptım? O da olabilir. Yakın geçtiysem otobüsün arkası direğe çarpmış olabilir. Her neyse 3 şeritli yolumuzdayız tekrardan. Ankara'ya, AŞTİ'ye doğru ilerliyoruz. Güzel bir yolculuk olacak. İkramımız da var. Yolcularımız gayet memnun bir şekilde ilerliyor. Hemen bakalım yolcu memnuniyetine. 100 artı. Bu araç konforlu olduğu zaman zaten direkt yolcular 100 artı oluyor. 100'ün üzerine çıkıyor. O inek vardı sağ tarafta, gördünüz mü? İneği daha önce görmemiştim ben. İnek falan da varmış sağda solda. Güzel olmuş. Güzel ayrıntılar ya. Ben yine unuttum. Yine unuttum arkadaşlar. Lafa daldım, unuttum. Şu hız sabitleyiciyi açalım. Vallahi unutuyorum ben ya. Açık. Şunu 115 yapalım. 110, 115. Tamamdır. Ben bunu sürekli unutuyorum çünkü lafa daldığım zaman özellikle tamamen çıkıyor aklımdan. Yine yolcular birazcık söylendiler. Travego 15 muazzam bir araç ya. Acayip hızlanıyor. Yollar biraz kalabalık gibi. Acaba bugün yol üstünde böyle trafik kontrol noktası falan olacak mı? Onu da merak ediyorum. Ama en çok merak ettiğim AŞTİ tabii ki. Burada kaza olmuş. Biraz yavaşlayalım.
Zaten hız sabitleyicimiz var. O 115'e kadar sürekli gazlayacak. Ankara levhaları gözükmeye başladı. Bizim çıkış mı var burada? Aynen öyle. İleriden sağdan çıkacağız. Hız sabitleyiciyle böyle virajlı yollara girmek de biraz problem oluyor.
Sağdan çıkın.
Sürekli gaz veriyor çünkü. Burada biraz daha dikkat etmem lazım. Hadi bakalım. Kapatmadım şeyi. Sabitleyiciyi. Nasıl döneceğiz? Frenle döneceğim. Böyle fren yapa yapa. Yoksa sürekli gaz verirse <laughs> savurur bizi. İyi, problemsiz döndük. Bayağı yavaşladım çünkü frenle. Bu neymiş? Bizim ne kadar yolumuz var? 110 kilometre yolumuz var. Şu an neredeyiz acaba? Bayağı güzel olmuş. Nereden geçiyoruz şu an? Ankara'ya daha 110 var. Kırıkkale mi acaba burası? Vallahi çok güzel olmuş. Üst geçit falan. Çok güzel arkadaşlar. Yollar farklı burada. Ankara'ya doğru giderken. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yolların böyle farklı olması insanı cezbediyor açıkçası. Sol tarafta marketler falan filan, dükkanlar, evler, apartmanlar bayağı güzel olmuş ya. Güzel bir yolculuk oldu. Ankara yolculuğumuz. Açtı biraz pahalı ofis açması ama değdi. Ya buraları gördüğümüzde değdi. Çok güzel bir yolculuk. Burada bariyerler de farklı yolda. Sağ tarafta beton bariyerler var. Yol biraz daralacak burada. 15 kilometre diyor. Biz AŞTİ'ye yaklaştık. Şu hız sabitleyiciyi ben bir kapatacağım. Daha fazla gaz vermesin. Çünkü AŞTİ'ye geldik arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Gördüğünüz gibi. Şöyle kamerayı dışarıya alayım. 360 değil. Şöyle daha rahat görürüz. AŞTİ'deyiz arkadaşlar. AŞTİ'ye geldik. Bayağı güzel olmuş. Çok büyük bir terminal. Bizim peronumuz nerede? Sağ taraftan şu önümüzdeki kırmızı otobüsün peşine bir takılalım bakalım. Yol biraz kısa bitti değil mi? Ne kadardı? 393 kilometreydi galiba. Amasya terminalinden çıkarken. Geçen videoda söylediğim gibi bu kilometre detayını tam oturtamamışlar sanki. Bazen 150 kilometrelik yol bayağı bir sürüyor. Bazen de böyle neredeyse 400 kilometrelik yol kısa sürede bitiyor. Ben biraz daha gideriz diye bekliyordum ama bitti.
İleriki güncellemelerde muhtemel bu tür problemleri oturturlar diye düşünüyorum. AŞTİ de bayağı güzel olmuş. Biraz daha canlı olabilirmiş. Ama bu da fena değil. Tam böyle canlı durmuyor çünkü. Şöyle perona tek seferde girebilirsem. Vallahi giremedim. <laughs> Tek seferde giremedik arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir geri yapacağım. Bir geri yaptıktan sonra gireriz zaten. Tamamdır.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yolcularımızı indirebiliriz. Harika bir yolculuk diyorlar. Benim için de harika bir yolculuk oldu. Hemen kapıları ve bagajı açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Sefer raporumuzu bekleyelim. Amasya Ankara 2419 lira getirisi var.
Esenlikler dileriz.
392 lira giderimiz var, yakıt masrafımız. 2027 lirada bize kalan para. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.